Bak bir daha yap, bir daha yap. Şöyle yap, şöyle.
Adam ceketi ters giymiş. Düğmelere bakın düğmelere. Abi düğmelere bak, düğmelere bak. Adam ceketi ters giymiş.
Ben tımarhanedekilere böyle yaparlar la. Ellerini de arkadan bağlar. <laughs> Şöyle.
Arkanı dönsene.
Ya da önüne bağlıyorlardı.
Ceketi güzel güzel.
Dön, arkana dön de bir çek.
<laughs> Ne oldu?
Yeter bak, kimse görmesin tarz yapar.
Transa girdi.
Kimse görmüyor zaten, yap yap.
Yap yap he.
Ne diyor?
<laughs> Vallahi lan diyor.
Ne değil lan? Oğlum fazla çekme.
Uzaktan şöyle basık gibi falan gibi geliyor da.
Yeter artık, kıracağım bak.
Vallahi sen yap.
Kırarım kameranı.
Kırdı herhalde bir yerini ya.
Bir de haklıymış diyor. Haklıymış haklı.
Çekmiyor zaten oğlum, çekse.
Abi patron yok. O bu değil işte ceket. Niye?
Lan oğlum ya sorma ya.
Sırt yırtmacı da var ha yani. Dekolte.
Böyle. O bu değil de Ümit niye kovdu lan? Ümit niye kovdu?
Şimdi bize kıskanmayacak.
Oo.